Konuşmuş olacağız arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve umarım günleriniz güzel geçiyordur. Şimdi yaklaşık 1-2 dakika daha bekleyeceğim yayına geç kalan arkadaşlarımızı ve ardından devam etmiş olacağız. Bizleri genel olarak hem Bitcoin tarafında hem altcoin'ler tarafında ve dünya piyasaları tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve umarım günleriniz güzel geçiyordur. Şimdi 1-2 dakika daha bekleyelim ve ardından devam etmiş olalım arkadaşlar. Bizleri genel olarak hem Bitcoin tarafında hem altcoin'ler tarafında ve dünya piyasaları tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi kusura bakmayın, ilk başta yayını biraz geç açmış olduk. Tekrardan kusura bakmayın, istemediğim sebeplerden dolayı yayını biraz geç açtım arkadaşlar. Ama buradayız. Bitcoin tarafındaki son durumu değerlendireceğim. FED toplantısında neler oldu? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ve ardından dünya piyasaları tarafında bizleri ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız. Gökhan Bey teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada yayın başlamadan yayına like atan arkadaşlarımıza ayrıyeten teşekkür ederim. Herkes tekrardan hoş geldi. Şimdi 1-2 dakikada bekleyeceğim ve ardından genel olarak Bitcoin'de son durum ne? Dünya piyasaları tarafında bizi ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız. Adnan Bey teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve umarım günleriniz güzel geçiyordur. Şimdi 1-2 dakika daha bekleyelim ve ardından devam etmiş olalım. FED tarafında neler oldu ve bizleri şu an Bitcoin'de ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Buradan düşüş devam edecek mi? Son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Yayın başlamadan yayına like atan arkadaşlarımıza da ayrıyeten teşekkür ederim. Şimdi isterseniz genel anlamda FED toplantısında neler oldu arkadaşlar? Bununla ilgili konuşalım. Yani bizleri ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olalım.
Şimdi baştan sona neler olduğunu konuşacağız. Fed ne yaptı arkadaşlar? 75 baz puanlık bir faiz artışı yaptı. Şimdi şu şekilde grafiği bakın saatlik grafiği alıyorum ve baktığımızda Fed tam şu bölgede 75 baz puanlık bir faiz artışını açıkladığında piyasa kendini tekrardan 20.800 dolar seviyelerine kadar yükseltti. Ve akabinde Powell'ın yaptığı basın açıklaması işte piyasayı çok güzel etkilemedi ki kendisi de açıkçası çok güzel şeyler söylemedi Fed Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamalarda. Şimdi Fed Başkanı Powell neler dedi arkadaşlar? Onları kısa bir özet geçmiş olalım. Fed faiz oranları yeterince kısıtlayıcı olana kadar devam eden artışlara ihtiyacımız var dedi. Fed kümülatif sıkılaştırma gerçekleştirecek dedi. Bu gayet hani ne kötü bir durum ne iyi bir durum ama asıl cümleler sona doğru söylendi. O cümleler işte piyasayı ne yazık ki pek güzel etkilemedi. Onları da şimdi sizlerle konuşmuş olacağız. Ardından Powell şunu söyledi. Enflasyonun %2 hedefine getirmeye kararlıyız dedi ki şu an gelen enflasyon %8 civarlarında. ABD ekonomisi geçen yıldan bu yana önemli ölçüde yavaşladı dedi. Hop bu cümleyle birlikte o 75 baz puanlık faiz artışı ile gelen rahatlama, yani şuradaki olan iğne ile birlikte rahatlama gördüğünüz gibi alındı ve bununla birlikte piyasa tekrardan kademe kademe düştü. Ve akabinde şunları dedi, iş gücü artıyor dedi, maaş artışı hala yüksek dedi, son enflasyon verileri beklenenden daha güçlü geldi dedi. Bu da negatif bir söylem ve ardından bakın şu söylem piyasaları zaten benim gözümde tetikleyen söylem oldu. Daha uzun vadeli enflasyon beklentileri kesinleşti. Talep arzdan çok daha fazla dedi. Ve bu da açıkçası piyasalarda negatif bir görüntüye sebep oldu. Ve ardından devam eden faiz oranı artışlarının uygun olacağını düşünüyorum dedi. Fakat bir noktada faiz arttırımlarını yavaşlatmak uygun olacaktır. Hala gidecek yolumuz var dedi. Ve bu cümlesiyle birlikte piyasa tekrardan bir satış yemiş oldu. Ve ardından Powell yüksek enflasyonun ciddi sıkıntılara yol açtığının farkındayım. Ancak faizin artış hızını yavaşlatmak için enflasyonun düşmesine ihtiyacımız yok. Veriler nihayetinde Eylül toplantısında düşündüğümüzden daha yüksek seviyelere geçebileceğimizi gösteriyor. Daha yavaş faiz arttırımlarının zamanı Aralık ayında gelebilir dedi. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar.
Enflasyonun hala uzun vadede beklenti olarak yüksek olduğunu. Bakın zaten ben sizlere yayınlarımda her zaman bunu söylüyordum. Yani enflasyonun genel anlamda hala yüksek olduğunu ve bununla birlikte hem Amerika piyasalarının hem de Avrupa piyasalarının birlikte satış yiyebileceğini sizlere söylemiştim. Bakın sizlere şu konuda çok uyardım. Yani orta ve orta uzun vadede piyasanın diken üstünde olduğunu ve geri çekilmelerin gelebileceğini, had safhada olabileceğini sizlere genel anlamda piyasada birçok kez söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere bununla birlikte zaten piyasa inanılmaz bir şekilde şu anlık satış yemeye devam ediyor. Yani 20.800 dolar seviyelerinden baktığımızda yaklaşık %3,5'a yakın bir geri çekilme Bitcoin tarafında yaşamış vaziyetteyiz. Sonra şunları da ekledi. Powell, finansal koşullar oldukça sıkılaştı. Bu nedenle enflasyonu kontrol altına almamız gerekiyor. Kısa vadeli enflasyon beklentileri yükseldi. Maaşları etkileyebilir dedi. Bu da negatif bir söylem. Burada kısa vadeli enflasyon beklentilerinin yükselmesi demek hala enflasyonun yüksek gelebileceğini düşünmek demek ki konuşmasının başında da zaten uzun vadede enflasyon beklentimiz yüksek dedi ve bununla birlikte maaşları da etkileyebilir diyor. Powell şunları da ekledi. Faiz artışlarını duraklatmayı düşünmek için henüz çok erken dedi. Bu da negatif bir söylem. Yani burada faiz artışlarını duraklatmayacaklarını, enflasyonun hala orta ve orta uzun vadede yüksek gelme ihtimalinin yüksek olduğunu ve bununla birlikte piyasaların sert bir şekilde satış yiyebileceğini bizlere gösteriyor. Ve Powell son olarak şunları ekledi. Faiz artırımlarını duraklatmak şu anda tartıştığımız bir şey değil. Bizim mesajımız yeterince sıkılaştırıcı seviyeye ulaşmadan önce faizler konusunda gitmemiz gereken yol olduğudur dedi. Ve bununla birlikte gördüğünüz üzere bütün piyasalar satış yemiş vaziyette oldu. Hem ABD piyasaları hem de kripto para piyasası sert bir şekilde satış yemiş oldu arkadaşlar. Şimdi burada Powell'ın söylemlerinden genel olarak şunu anlıyoruz. Bakın hala sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Yani bu 2-2-4 sizlere Bitcoin'e kaç gündür bakın kısa vadede pozitif bir görüntünün hakim olduğunu söylüyordum. Yani fiyat şu yükselişi yapmadan önce sizlere Bitcoin tarafında bakın ne demiştik? Şu bölgelerde Bitcoin tarafında bir likidite birikiminin söz konusu olduğunu ve fiyatın bu likiditeyi şuradaki düşüşüyle birlikte aldığını ve kısa vadede şu bölgenin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve biz zaten katılı özel Telegram grubumuzla birlikte şu lokasyonlardan bir yerden bir alım yaptık ve bu alım şu bölgelerde bir yerlerde bir kısmını elimizden çıkardık. Şimdi burada zaten bu hareketi değerlendiren arkadaşlarımızı ben tebrik ederim.
Ama baktığımızda bakın sizlere her zaman yayınlarımda şunu söylüyordum. Negatif bir görüntü orta ve orta uzun vadede hakim. Bu ne demek oluyor? Bu piyasanın açıkçası bu negatif görüntülerle birlikte geri çekilebileceğini bizlere ne yazık ki göstermiş oluyor arkadaşlar ki sizlere yayınlarımda kaç gündür evet kısa vadede pozitif bir fiyat hareketi var ve fiyatın hala yukarı yönlü gitme ihtimali var diyordum. Ama dediğim gibi piyasanın da diken üstünde olduğunu unutmamamız lazım. Şimdi peki Bitcoin'in burada hangi lokasyonu koruması gerek diye bana soruyor olabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, sizlere Bitcoin'de şu bölgenin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. Yani şu anlık Bitcoin'in bulunduğu şu lokasyon açıkçası 20.000 dolar seviyesiyle 20.300 dolar seviyesi önemli bir destek bölgesi halinde çalışmaya devam ediyor. Ama burada işte bakın bu bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek, yani 20.300 dolar seviyesinin altına doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizlere Bitcoin'de düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir arkadaşlar. Yani kaç gündür söylediğim burada kısa vadedeki bu güçlü görüntü, pozitif görüntü, eğer Bitcoin'de şu bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek, yaklaşık 20.000 dolar seviyelerinin altına doğru bir kırılım görürsek düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. O yüzden bakın evet kısa vadede hala güçlü bir görüntü var. Çünkü önemli bir destek korunuyor. Ama bugünkü gelen haberlerle birlikte tekrardan şunu hatırlamış olduk. Orta ve orta uzun vadede enflasyonun hala yüksek gelme ihtimali var. Ki gelecektir de. Yani burada faiz artışları ne yazık ki hala son bulmayacaktır. Bunlar düşmeye devam edecektir. Yani faiz artışları gelmeye devam edecektir. Enflasyon hala yüksek gelmeye devam edecektir. Burada piyasalar hala ne yazık ki diken üstünde ilerlemeye devam ediyor. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olalım. O yüzden burada 20.000 ile hani 20.300 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz. Ve açıkçası o bölgenin altına doğru Bitcoin tarafında ben herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Yani 20.000 ile 20.300 dolar seviyesi bizim için inanılmaz önemli bir destek bölgesi ve açıkçası bu destek bölgesinin altına doğru Bitcoin tarafında herhangi bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden hani dediğim gibi dikkatli olalım. Bakalım neler olacak. Zaten bunları hep birlikte yakından takip ediyor olacağız. Sizlere şu senaryoyu da hatırlatmam gerek.
Nerede o senaryomuz? Bir dakikanızı rica ediyorum. Bakın sizlere şu senaryoyu da hatırlatmam gerek. Biz bu senaryoyu Bitcoin'de ne zamandan beri takip ediyoruz? Bitcoin yaklaşık 24.000-25.000 dolar bandı arasındayken beri Bitcoin'de bu senaryoyu takip ediyoruz arkadaşlar. Ve neler söyledik? Bakın 25.000 ve 26.000 dolar seviyesinin önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştik. Ve bu bölgeden gördüğünüz üzere kademe kademe geri çekildik. Ardından bu senaryoda da 23.000 ile 22.000 ile 23.000'in önemli bir direnç bölgesi olduğunu görüyorduk. Ve bununla birlikte fiyat gördüğünüz üzere 22.000 23.000 dolar seviyesinden de red yedi. Şimdi burada eğer tekrardan Bitcoin kısa vadede 20.000'i kaybederse evet 18.000'lere doğru bir geri çekilme tekrar görebiliriz. Ama 18.000'in tekrardan kaybedilmesi demek ne yazık ki piyasanın kademe kademe düşebileceğini bizlere gösterir arkadaşlar. O yüzden burada 18.000 ile 19.000 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz. Ve açıkçası o bölgenin altına doğru Bitcoin tarafında herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizlere düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. O yüzden burada 18.000 dolar seviyesini yakından takip etmemizde fayda var. Eğer o lokasyonun altına doğru bir kırılım görürsek bu ne yazık ki düşüşü derinleştirebilecek bir unsur olur. Ve burada yukarı yönlü hareketlerde bizim en azından 21.000 dolar seviyesinin üzerine doğru ben net bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Hani en azından fiyatın tekrardan şu bölgeyi 18.400'e 18.600 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım sergilememesi gerek. Bakın o bölgenin altına bir kırılım gelmesi demek bizlere düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olalım. O yüzden dikkatli olalım. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Zaten bunları hep birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Şöyle. Bu arada yayına like atan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Atmayanların canı sağ olsun diyelim. Yani dolar endeksi, şunu söyleyelim. Dolar endeksi uzun vadede hala güçlü duruyor. Yani burada bakın enflasyonun zaten yüksek gelmesi demek dolar endeksinin hala güçlü durması demek ve dolar endeksinin dünyada hala güçlü durduğunu bizlere gösteriyor olması demek. Bakın dolar endeksinin de grafiğini açayım.
Şu şekilde. Bakın dolar endeksi bugün sert bir hareket yaptığını tekrardan görüyoruz. Ve sizlere zaten ne zamandır gün içi videolarımda 107 ve 109 puan seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu ve bu lokasyondan tepki almamızın muhtemel olduğunu söylemiştim. Bakın ne diyorduk? Kısa vadede en azından biz hem kripto para piyasasının hem de ABD piyasalarının rahatlamasını istiyorsak dolar endeksi tarafında 107.42 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz gerektiğini düşünüyorum demiştim. O yüzden burada 107.42 puan seviyesini yakından takip edelim ve açıkçası o lokasyonun altına doğru bir kırılım görmemiz gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ama aynı şekilde bakın burada dolar endeksinin tekrardan 114 puan seviyesinin üzerine atılım yapması ne yazık ki bizler için pek güzel karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden burada dolar endeksinin en azından 114 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım yapması gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 107 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım göstermesi gerek. Bakın dolar endeksi hala güçlü duruyor. Sizlere yaklaşık 104 ve 105 puan seviyesinden beri dolar endeksinin hala yukarı yönlü gitme ihtimalinin olduğunu söylüyordum. Ve gördüğünüz üzere bununla birlikte dolar endeksi yukarı yönlü gitti. Hani o yüzden burada bu verdiğim seviyeleri bakın yakından takip etmenizde fayda var. Peki bundan ABD piyasaları nasıl tepki aldı? Şöyle açalım S&P 500 endeksini. Bakın S&P 500 endeksi de bundan negatif bir tepki aldığını görüyoruz. Yani o yüzden ne dedik? Dikkatli olmak lazım dedik. ABD piyasalarında hani şu bölgenin korunması, 3600-3500 puan seviyesinin korunması açıkçası güzel bir durum. Ama bizim kesinlikle ve kesinlikle hani burada S&P 500 endeksi tarafında 3500 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. S&P 500 endeksi tarafında kesinlikle ve kesinlikle 3500 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim 4100 puan seviyesiyle 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler arkadaşlar.
Şöyle. Bu arada yayına like atan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Atanların canı sağ olsun diyelim. Bildiğiniz üzere her gece çift 00'da sizlerle birlikte yayında olmaya devam ediyoruz ve piyasayı en ince detayına kadar değerlendiriyoruz. Şimdi bir de Ethereum tarafına bakacağım. Ethereum bildiğiniz üzere altcoin'ler için önemli arkadaşlar. Ethereum tarafında neler oluyor? Şimdi Ethereum tarafına baktığımızda bakın Ethereum'un tekrardan satış yediğini görüyoruz. Yani bu toplantı sonrası zaten birçok piyasa satış yedi. Hem Bitcoin hem ABD piyasaları hem Euro dolar paritesi. Yani hepsinin birden burada satış yediğini gördük. Şimdi bizim Ethereum'da bakın kesinlikle ve kesinlikle ben 1400 dolar seviyesinin korunulması gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek Ethereum tarafında, yani 1400 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden burada 1400 dolar seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde Ethereum'un en azından 1800'ü kırması gerek. Kısa vadede hala önemli desteklerini koruyorlar. Yani hem Bitcoin hem Ethereum kısa vadede hala önemli desteklerini koruyor. Ama bu desteklerin altına doğru hani bir kırılım açıkçası piyasayı biraz zora sokacaktır arkadaşlar. O yüzden burada hani bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Bu arada yayına like atan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Atmayanların canı sağ olsun diyelim. Bildiğiniz üzere her gece çift 00'da sizlerle birlikte yayında olmaya devam ediyoruz. Şimdi dolar spot altın tarafına bakmak istiyorum. Bakın spot altın bugün itibariyle tekrardan satış yedi. Ve açıkçası bu güzel bir durum değil. Yani benim gözümde spot altının tekrardan şu lokasyonu açıkçası kırmaması lazım. Yani burası neresi? Bakın 1615 puan seviyesi. Spot altında bu bölge kırılırsa açıkçası bu güzel karşılanmayacaktır. O yüzden spot altın tarafında bu bölgeyi yakından takip edelim. Eğer spot altın düşerse Bitcoin'in de düşmesi muhtemel olur. Adnan Bey benim anladığım kadarıyla Bitcoin 25.000'e gelmezse boştur demiş. Yani hani olma ihtimali yüksek. Hani burada zaten asıl Bitcoin'in yükselişe geçmesi için bizim Bitcoin tarafında ilk başta bir 25.000'i kırmamız lazım. Çünkü yaklaşık bakın grafiğini açalım Bitcoin'in. Bir dakika.
Bitcoin kaç gündür aynı bant içerisinde ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar? Bakın şu şekilde baktığımızda Bitcoin yaklaşık 142 gündür. Yani neredeyse Bitcoin 5 aydır aynı bölgede ilerlemeye devam ediyor. Ve açıkçası bu işte piyasayı zora sokuyor. Hani burada bir birikim var, evet, ama bu birikim olur da aşağı patlarsa, yani 17.500'ün altına doğru patlarsa bu ne yazık ki bizlere işte düşüşün derinleşebileceği anlamına geliyor. Yani bizim burada 25.000 üzerine doğru net bir atılma ihtiyacımız var ki piyasa yukarı gidebilsin 25.000 dolar seviyesinin üzerine doğru. Ama bunu ne yazık ki hala görebilmiş değiliz. Hani o yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Bunları yakından takip etmenizin sizlere de faydası olacaktır. Hani Bitcoin'de en azından 20 bin, 22 bin, 23 bin dolar seviyesinin üzerine doğru ben net bir atılma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim 18.000 ile 17.500 dolar seviyesinin kaybını görmememiz lazım. O yüzden bu verdiğim seviyeler önemli. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadar olsun. Hani kısa bir özet geçmiş olduk. Gayet yararlı oldu. Herkese tekrardan hayırlı geceler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın.